Günaydın meleğim.
Günaydın aşkım.
Keyfin nasıl?
İyi aşkım, senin?
İyi, son gün nasıl hissediyorsun kendini?
İyi hissediyorum.
İyi hissediyorsun. Tamam, ben o zaman böyle birazcık konuşmaya başlayayım. Ee, burası benim için sekizinci bölümden sonra başladı seninle birlikte. Gerçekten çok şey kattın bana. Bunun için çok teşekkür ediyorum sana. Seninle birlikte e, yaşımız e, birazcık farklı olsa da seninle birlikte çok şey öğrendim. Senden çok şey öğrendim. Seninle birlikte de çok şey öğrendim. Çok teşekkür ediyorum bunun için sana. Ee, buraya, bu bölüme gelmeden seninle birlikte bir şeyleri başaramayacağız diye korkuyordum. Açık konuşmak gerekirse. Ama seninle birlikte çok şey başardık. Ee, her zaman yanımda olduğun için de sana çok teşekkür ederim. Beni asla saçma sapan kötü konumlara sokmadığın için de sana çok teşekkür ediyorum bir tanem. Ee, ben seninle ilk tanıştığımız zamanlarda bir galada şey demiştim. Nihle bana güvensin, yeter sadece bana demiştim. Ee, onun için de sıkıntı yaşamaz, bana güvenirse sadece demiştim. Bana güvendin. Ee, bu güveni asla boşa çıkarmayacağım bu saatten sonra da. Burası olsun, dışarısı da olsun. Ee, dışarısı için çok heyecanlıyım. Seninle birlikte çok güzel maceralar, serüvenler yapacağız gibi geliyor bana. Ee, burasına da çok teşekkür ediyorum seninle tanıştığım için. Ee, bana böyle bir ön ayak oldukları için. İyi ki geldin. Seni çok seviyorum. Ne oldu?
Klima... <laughs> Klimadan ses geldi aşkım, ona korktum. Özür dilerim. Özür dilerim. Korktum.
Dinliyorum ben aşkım, ben konuştum sen. Ses mi gelmiyor anlamıyorum.
E, sözün kesildi ya bir tanem senin. O yüzden ben de özür dilerim. Devam etmeni bekliyorum.
Yo konuştum, o anda gitti yani.
Tamam.
Seni bekliyorum ben.
Tamam. O zaman aşkım, benim söyleyeceğim tek şey de şu. Ee, buraya geldiğimden beri seninle beraberim. Evet, dediğin gibi işte bana güvenirse hiçbir sorun yaşamayız demiştin. Öyle oldu. Tek odak noktam sendin. Seninle burada çok güzel anılar yaşadık. Gerçekten yani yarın bir gün açıp izlediğimiz zaman hani ya Oğuz ne yapmışsın, hani bu çok kötü bir sahnemiz var diyebileceğim bir şey de yok. Çok güzel zamanlar geçirdik. Kavga da ettiğimiz zaman yine kavgalarımız bile güzeldi. O yüzden çok teşekkür ederim. Ve buraya gelmek benim için bir şanstı. Bu şansı bana tanıdığı için buradaki herkese de çok teşekkür ederim. Yani yapım ekibinden <laughs> bahsediyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim sana.
Murat ağlayacak.
Ala ala.
Kısmetse Olur Aşkın Gücü productionhouse nokta com nokta tr'ye iyi ki başvuru yapmışım. Ee, aşkım gerçekten iyi ki buradayım. Neden? Ee, çok güzel dostluklar edindim. Yani e, eminim burası bittikten sonrasında da görüşebileceğim insanlar var, dostlar var, dostlar kazandım. Ama en büyük kazancım burada sen oldun. Yani iyi ki gelmişim buraya. Ben kadere inanan birisiyim. İlk gün geldiğimde de söylemiştim bunu. Hani şu an ben buradaysam belki hayatım aşkını da burada bulabilirim diye ve seni buldum. Ee, ilk günaydınım sen olmadın ama son günaydınım eminim sen olacaksın bundan sonra. Hayatım boyunca da hep benimle her anımı seninle paylaşmak istiyorum. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Bunun tamamen sebebi sensin. Ben kendimde seni gördüm, seni kendimde gördüm ve bizi de gördüm. Seni çok seviyorum aşkım.
Ya.
Bravo kuru bacaklardan Murat.
Hayatım sen benim hem ilkimsin hem de sonumsun. Burada dışarıda her zaman. İyi ki gelmişim, iyi ki seni seçmişim, iyi ki buralara kadar gelmişiz. Bu atmosferde buradayken biz bu zorlukları yendiysek dışarıdayken bizim atlatamayacağımız hiçbir şey yok. Bunu emin ol. Seni gerçekten çok ama çok seviyorum. Bu kadar.
Ben seni çok seviyorum.
<laughs> Ya. Hadi gidiyorum ben.
Aşkım.
Kurt adamım günaydın.
günaydın. Günaydın aşkım benim. Bura, buraya gelene kadar içimde bir hüzün yoktu. Ama şimdi hani son bölüme çıkınca gerçekten bir hüzün kapladı içimi. Hem burada arkadaşlarım olsun hem de son günaydınımızın verdiği bu hüzün olsun. Ben buraya şimdi son kez günaydın diyoruz ama bundan sonraki hayatımızda ilk günaydın açacağımız, ilk birimizin yüzünü göreceğimiz kişi sensin. Bu hayatım boyunca hiç beklemediğim bir şeyi bu programda yaşadım. Seninle olan e, bu hislerimi, duygularımı ilk defa keşfettim. Sen gerçekten beni çok değiştirdin. E, senden önce farklı bir adamdım, senden sonra farklı bir adam oldum. Bana bu kadar güzel duygular yaşattığın için öncelikle sana çok teşekkür ederim. İyi ki hayatıma girdin gerçekten. Ben seninle ilerisini düşünüyorum. Gerçekten bir yuva kurmayı düşünüyorum. Ve bu programda bu kadar iyisiyle kötüsüyle zaman geçirdik. Allah izin verirse inşallah bu bölümlerimizi ileride çocuklarımız izleyecek. Bundan da çok mutluyum. Bu programda bizi tanıştıran, birazcık kırdıysam, üzdüysem yapım ekibine de teşekkür ederim. Kendileri de affetsin. Zaman zaman bu evde hani kavgalar ettik, tartışmalar yaşadık. Orada bu tartışmaların altında kalan kız arkadaşlarımızdan da özür dilerim. Ama şunu biliyorum ki ben seni hem çok seviyorum hem de sana çok aşığım. Bundan sonraki bütün hayatım sensin. Seni çok seviyorum.
Bana teşekkür etmeyi unuttun. Neyse.
Ee,
Şunu söyleyeceğim. Ee, hiçbir insan kusursuz değildir. Öncelikle beni kusurlarımla sevdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Kendimde sevmediğim ne varsa senin sayende sevmeye başladım. Kendimde kusur olarak gördüğüm ne varsa artık gözüme güzel gelmeye başladı. Bana her şey oldun. Hayatıma girdiğin günden beri kendimi o kadar güvende hissediyorum ki ve bu duyguyu yaşamak o kadar güzelmiş ki bunu seninle tattım. Eşim ol istiyorum. Gerçekten kocam ol, çocuklarımın babası ol istiyorum. Sana, ailene, çevrene, arkadaşlarına minnettarım. Bu zamana kadar kalbini kırdığım her şey için de özür dilerim. Ve yapım ekibine, bu eve çok çok teşekkür ederim. Bana bu hayatta bu duyguyu yaşattığı için. Seni her şeyden çok seviyorum. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın aşkım.
Günaydın canım.
Günaydın.
Öncelikle nasıl başlayayım? Arkadaşlar gibi bir konuşma yapamasam da şöyle bir şeyle başlayayım. Cesaretin için öncelikle çok teşekkür ederim. Bana bunu kanıtladığın için, Kırmızı Oda olsun veya e, tanışma yolu olsun. Hani çok cesur olduğunu gördüm ve benim bakış açımı değiştirdiğin için çok mutluyum. Biliyorsun hiç görmemiştim seni evde ama Kırmızı Oda'dan sonra çok farklı bir Beyza gördüm. Hani his olarak veya arkadaşlar lütfen öne doğru bakın. His olarak veya düşünce düşünce tarzı olarak
Komik mi?
Gülen yok, gülen yok.
Çok yok gülen yok. Çok kafamı karıştırdın pozitif anlamda. Ee, seni kırdıysam şimdiye kadar özür dilerim. Ee, pes ettiğim yerde beni kaldırdın. O kavgadan sonra aslında ben biliyorsun bırakmak istiyordum. Orada tekrar cesaretini gösterdin. Cesur olduğunu gösterdin ve ondan sonra artık daha hızlı bir şekilde hislerim olduğunu düşünüyorum. Ve iyi ki varsın diyorum.
Bravo.
En büyük
Bravo be!
En büyük sensin.
Ne yaptın lan?
En büyük sensin.
Ne yaptın?
Ben de arkadaşlar saygı gösterip beni bizi dinlerseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Ee, ben de diğer arkadaşlar kadar e, duygu dolu e, demeyeyim de diğer arkadaşlar kadar uzun bir mazimiz olmasa da beraberken çok şey yaşadığımızı ve çok güzel şeyler yaşadığımızı düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü benim seninle yaşadığım iyi kötü her an gerçekten benim için çok keyifli ve güzeldi. Ben e, seni hayatımda hep görmek istiyorum ve seni hayatımda görmek için de mücadele vermek istiyorum. Yani mesafeler benim için engel değil, olamaz da. Çünkü e, biz en zorunu başardık. Bence binlerce insanın arasından buraya seçilip birbirimizle ka- karşılaşmayı başardık. Bunun bence bundan daha zoru olamaz diyorum. Yani öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ee, seni gerçekten sana çok değer veriyorum.
Senden gerçekten çok hoşlanıyorum. Hoşlantım ne boyutta artık ben bile hoşlantımın boyutunu hesap edemeyecek hale geldim.
Hoşlantı yok.
Tam hoşlanmamı ben bile artık boyutunu tarif edemeyecek hale geldim.
Anladım,
Çünkü gözlerine her baktığımda gerçekten huzuru bulduğumu hissediyorum. Huzuru bulduğumu fark ediyorum. O yüzden seni gerçekten mesafeler olsun olmasın her zaman hayatımda görmek istiyorum. İnşallah buradan çıktıktan sonra da birbirimizi tanımaya devam ederiz. Bağlantıyı hiç koparmayız ve gerçekten çok mutlu oluruz. İyi ki seni tanıdım, iyi ki cesaret ettim, iyi ki sen de karşılık verdin. Sana çok teşekkür ediyorum.
Bravo! Bravo Beyza! Allah'tan hiç konuşamadım Beyza.
Hadi Almanya, hadi hadi.